Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kadir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tabii ki de Skyblock 2. bölümüyle karşınızdayız ve yanımda Yunus abi var. Hoş geldin Yunus abi.
Hoş bulduk Baran.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de ne oynuyoruz Yunus abi?
Tabii ki de arkadaşlar Bed Wars oynuyoruz.
Evet, Bed Wars oynuyoruz ama biz Skyblock dedik. Arkadaşlar kafanız karışmasın.
Yanlış gitmişiz ama.
Hayır ya, Skyblock oynuyoruz, evet. Ve buradan benim Facebook, Instagram ve Twitter hesabımdan beni lütfen takip etmeyi unutmayın. Hem de lütfen takip edin. Ve arkadaşlar buna gerçekten like atmanızı çok istiyorum. Ben sınırlama koymayacağım. Şimdi oyuna geçtikten sonra Yunus abi kaç like gelsin diye soracağım. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra yanında bir zil çıkacak. O zile tıklayarak da bildirimleri açabilirsiniz. Ve yanımda Yunus abi var. Yine hoş geldin Yunus abi. Evet Yunus abi. Sesi kes.
Hoş bulduk Baran. Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de ne oynuyoruz Yunus abi?
Tabii ki de arkadaşlar Skyblock.
Skyblock. Yunus abi bir saniye. Skyblock ya.
Evet.
Neyse ya, espriyi yapamadım bir saniye. İngilizcem kötü olduğu için biraz, o yüzden yapamadım. Neyse hadi.
Baran kit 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 kit.
Kit'i yaptım, şu saydamlaştırayım da ben şunu be.
Ay sen ya bizim server ya, şey yapmana gerek yok.
İyi şey yaparlarsa.
Ya bir şey olmaz.
Yani neyse, yine de böyle kalsın. Evet Yunus abi, ne diyecektin sen? Kit slash kit.
Kit kit. Kit de olabilir. Ha, espriye bak.
Şimdi star. Oh Yunus abi.
Sığma, dur alıyorum, tamam, sıkıntı.
Aynen. <laughs> Şu anda benim şeyi görsen.
Kontrol. Tamam, sıkıntı yok.
Dur şimdi.
Bak burayı boşaltıyorum. Şöyle. Şöyle tamam.
Toprakları nereye koyuyoruz?
Toprakları
Bak ben buraya koyuyorum.
valla bilmiyorum. Baran şey yapacak. Kakao farm mı yapacağız? Ne yapalım?
Ne yapayım bilmiyorum Yunus abi, şunları sırayla koyar mısın? Ayıp ya.
Ya Baran şimdilik koy ya. Sende ne simetrik hastalığı mı var? Öyle bir şeydi galiba.
Aynen, bende vardı. Sende de mi var?
Bende de var. <laughs>
Bir saniye, ben koydum onu da sen de koyuyorsun. Ayıptır.
Tamamdır tabii.
Şunları da koyalım da tamam. Şunları şöyle.
Şunları da şuraya koyayım. <laughs>
<laughs> Yunus abi onları diamond yerine koysana ya. Hop. Şöyle.
Ya o kadar eşya var ki yani.
Aynen.
Tamam.
Bende bayağı var. Yani görsen şaşırırsın.
Hop. Şunları da koyalım.
Bak o kadar diamond var, tamam mı?
Hı.
Ben bir tane kılıç bile yok. Daha yeni aldım.
Benim diamond kılıcım yok ya. Bana bir tane yapsana.
Yapayım kardeş.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün tabii ki de kakao farm yapacağız.
Ha,
Şuraları tabii ki de arkadaşlar düzledik biz ve şurası kaldı. Ben fly yazmayı unutmuşum.
arkadaşlar harbi bir şey söyleyeceğim. Ada sınırı baya bir büyük. Onda yapacak bir şey yok. Hani şu anlık için ada yapanlar bayağı bir var. O yüzden bir şey yapamayız.
Evet.
Ada sınırı çok büyük olduğu için şimdilik böyle idare edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Bir saniye, bu kimin adası? Bu başkasının adası.
Aynen. Düşünsene bak ta nereye kadar gidiyor. Hatırla Baran, bayağı bir zor yapmadık mı buraları falan? Canımız çıktı harbi ya.
Evet. Gerçekten canımız sıktı, doğru söylüyor Yunus abi. Efendim?
Baran böyle koşuyordu arkadaşlar. Ben de yol yapıyordum.
Yunus abi spawner falan almışlar ya.
Ne spam?
Mesela pig zombie pigman.
Neredesin sen?
Şey değil mi, öbür adı söyleyemedim.
Nerede abi?
Adalardayım. Yunus abi bunlar bizim adamıza gelip oh, sen burada ne yapıyorsun? Bam.
Baran şey doğru gelsene be.
Nereye? Chestlere doğru gel.
Bizim adaya gel be.
Geldim.
Göster bakayım neresi orası ya, merak ettim.
Göstereyim. Neredesin Yunus abi?
Şu an ben bir dakika tam adadayım. Aynen gel. Gördüm seni, gel.
Of Yunus abi ne atladın ya? Hop.
Baran
Wow. Efendim Yunus abi.
devam et. Yalnız Baran burası almamış ki. Aa, bir dakika burası kimin?
Bilmiyorum kimin.
Ha, burası Alonso'yuz ya. Burası benim.
Kırıyorum.
Burası test amaçlı kardeş.
Test amaçlı mı?
Yes.
Aa dur, kazmamı attım. Yunus abi ya bunları bir gün büyüler miyiz? Aa Yunus abi alamıyorum.
Neyi?
Kazmamı.
Çünkü <laughs> şu yüzden alamıyorsun. Neden söyleyeyim mi? Bu kazma artık burada kaldı.
Neden? Ya Yunus abi bak sen şuraya bak. Sen şurayı kaz, ben burayı kazayım. Gel buraya.
Yapamazsın. Aa bak anladım tamam.
Sen burayı kaz. Ben burayı kazacağım.
Çık çık.
Hadi bir saniye bekle, aynı anda kazalım. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Mantığa ya. Hadi Baran şey yapalım ya hadi.
Ne yapalım? Ha, kakao farm mı?
Ne yapalım aynen.
Kakao farm yapacaksın ki?
Şimdi malzemeleri ben mi alıyorum?
Sen al Yunus abi. Bu arada ben çubuk almam lazım.
Tamam.
Kendime kazma yapmam lazım.
Kakao.
Efendim?
Kakao farm dedim ya.
Kakao farm. Şuraya ne koyduk biz? Şunları alalım da biz şöyle.
Alıyorum şimdi.
Yunus abi ya o kadar diamond'ımız var, benim pantolonum yok ya.
Olabilir kardeş. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Skyblock'ta kitler biraz kolay veriyor. Hani eğer server tutarsa şey olacak.
Ne?
İkinci server açılacak. O bayağı bir zor olacak.
Oo.
Baran bayağı bir aldım şu anda. Huni lazım mı?
Ne?
Lazım olacak. Şey için kakao farm.
Yunus abi bunu zaten çok hızlı yaparız biz kakao farmı, sen bilirsin.
Değil mi? Ben sana atayım gel. Nereye yapalım?
Biz kaçta girdik ha?
Gel buraya yapalım. Baran gel.
Efendim Yunus abi.
Şuraya attım sana.
Tamam ben şunları bir koyayım yerine de.
Bir dakika nereye doğru yapalım? Şuradan başlayalım.
Şunu alayım da. Tamam.
Dur, bekle.
Yunus abi oradan yapma.
Ara buradan başlayalım. Yana doğru gitsin.
Böyle mi?
Aynen öyle dur. Bakayım aynen.
Böyle yapacağız Yunus abi.
Şöyle olacak, şöyle olacak, tamamdır. Bir de şöyle olacak.
Çok büyütmüyorum ya. Çok büyütmeye gerek yok Yunus abi.
Hani çok büyütme harbi ya. Geçen sezonda çok büyütmüştük. Canımız çıkıyordu ya.
Aynen. Çok kısa yapmamız lazım bunu. Dur dur. Orada dur.
Tamam böyle iyi. Aynen öyle.
Yunus abi bana bir tane daha kat yapsana.
Tamam sen öyle yap, ben düzelteyim.
Şöyle şöyle şöyle.
Tamam dur bekle geldim. Dur yanlış yaptım, dur yanlış yaptım. Kaldır kaldır kaldır. Bar.
O zaman şöyle yapacağız. Ya Yunus abi çekilir misin ben? <laughs> Yunus abi sana vurabiliyor muyum?
Çekil. Çekil. Çekil ne oldu?
Abi ben kazayım. Bu elmas kazma çok yavaş kazıyor ya. Ben nedense anlayamıyorum. Hop. Yunus abi.
Git git sen biraz daha git.
Hop.
Sen böyle yap Baran.
Nasıl yapayım? Yunus abi.
Devam et.
Hop.
Şöyle devam et.
Çok hızlı yapıyorum. İşte budur. Yunus abi Skyblock'u çok seviyorlar değil mi? O yüzden buna kaç like gelsin?
Arkadaşlar buna 3 like istiyorum ben.
3 like. Uf, ya Yunus abi ne çok söyledin ya.
Ha, biraz fazla oldu değil mi? 2 like olsun bak.
Ay tamam bu iyi ya, bu iyi. <laughs> Şaka yapıyorum. Yunus abi biraz daha fazla ister misin?
Tamam.
Bir dakika düşünmem lazım.
4 like.
Hadi bir dakika düşünmem lazım. Kaç olsun?
1 like.
10 olsun.
10 like mı? Yunus abi biraz daha fazla lütfen.
Aynen. Fazla derken 500 mü?
Hayır Yunus abi. Hayır öyle değil ya. Ya Yunus abiye söylemeye gerek yok. Biz hemen söyleyelim Yunus abinin yerine. Arkadaşlar bunlar tabii ki de kaç like gelecek? Tabii ki de kaç like gelecek?
333.
333. Ya Yunus abi böyle kısa rakamlar yapmayalım ya.
332.
Öyle, aa ben yanlış yapıyorum bir saniye.
Ya Baran su mu içtin akşam akşam?
Yunus abi su içtin ne olacak ki?
O tamam. O ve ho ve ho ha.
Hadi bakalım.
Hap tık hop tik tok.
Ya <laughs> Yunus abi ne diyor? <laughs> Yunus abinin dediğini duydun, hop bir hop bir. Allah'ım Yunus abi ya. Hadi bakalım.
Bunu söylüyorum ya hani sen diyorsun ya böyle ho böyle.
Hadi bakalım.
Onu diyorum.
Ben böyle höm diyorum.
Ha, ne diyorsun?
Ya Yunus abi ayıp ya. Ayıp ya.
Ne diyorsun? Tavuk mu diyorsun?
Ne?
Tavuk mu diyorsun? Ne diyorsun?
Evet tavuk diyorum. Yunus abi çok büyük yaptın. Kır kır onlara. Artık bu kadar son ya.
Bakayım tamam kardeş böyle bak bırak bırak böyle bırak kardeş böyle iyi bak kardeş. İyi böyle kardeş. Kardeş.
Ya çok fazla.
Kardeş böyle iyi diyorum bak. Kafanı
Yunus abi şu <laughs> bir saniye. PvP açabilir misin?
açılmıyor.
<laughs> Ya. Allah'ım yarabbim.
Baran hadi geç oraya geç geç. Şey yapalım bak geç.
Ha aynen dur. Ben yavaş yavaş geleyim dur. Bekle dur.
Nereden?
Buradan bak buradan.
Sadece buradan yürüyorum ben. Tamam mı? Gel gel.
Bak böyle.
Tamam bekle. Bir dakika, hayır, öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Sadece böyle gel bak sadece böyle gel.
O öyle gelirsem o zaman koşarak geliyorum.
Tamam. Al.
Geç. <laughs> Dur dur tamam dur geliyorum.
Bir de alttan gel alttan alttan gel. Ay, bir dakika şuradan gel.
Bir türlü gelemedim bir saniye bekle.
Burası sıfır ya gel. Geç şuraya. Bekle.
3.
Başla. Geliyor geliyor.
<laughs> Hadi be.
Tamamdır. Tamam şimdi Baran
Evet Yunus abi.
kardeş.
Evet.
Evet.
Evet, evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Evet arkadaşlar bu konumuz Baran'a tavuk alıyoruz.
Aa. <laughs> Ya Yunus abi ne diyorsun ya?
Baran sen al şunları istiyorsan yavaş yavaş dik.
Ne diyorsun?
Ben de sisteme ayarlayayım.
Tamam bir saniye Yunus abi kulaklığı çıkarttım da şimdi geri takıyorum. Kulağım şey oldu da.
Niye çıkart?
Efendim?
Niye çıkarttın ki kulaklığı?
Ay. Kulağım ağrıdı Yunus abi.
Arif.
Ay şuraları şey yapacaksın ya sen Yunus abi.
Ne? Ya Baran.
Piston muydur? Neydi onun adı?
Ay.
Huni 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 huni. Ya sen bir çekil ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ne oldu Yunus abi?
Neye vurdu?
<laughs> Kurban Bayramı. <laughs> Minecraft'ta Kurban Bayramı olursa.
<laughs>
İnekler.
Çok güzeldir. Patates.
Wow, Yunus abinin sözü. <laughs> Ya Yunus abi bunlar bitmeyecek ya. Üf. Ama Kakao Farm'ı da bir bölümde bitirdik ya, o bayağı iyi. Öbür bölümde büyü işine geçer miyiz Yunus abi?
Büyücü derken Baran.
Ya ben şimdi büyücü olacağım ya. <laughs> Şaka şaka.
Büyücü derken biraz daha açık konuşalım lütfen beyefendi.
<laughs> Ya Yunus abi ne diyorsun?
Benimle lütfen biraz daha açık konuşur musunuz?
Yunus abi ya.
Efendim.
Yukarıya baksana be.
Bakıyorum hiçbir şey yok.
Yukarıya bakınca ne görüyorsun?
Yıldızları görüyorum.
<laughs> Yunus abi yıldız mı var ya?
Eğer akşam diyorsan yıldızları görüyorum. Sabah
Minecraft'ta yıldız yoktu değil mi ya?
denemesi bedava yapayım mı?
Yap.
Yapamam, yetki yok.
<laughs> Bende var mı?
<laughs> Sende de yok. Önemlilikle senden aldım Baran.
Neden?
Tabii. Bilmiyorum ki.
Ya Yunus abi bana biraz daha şey atar mısın?
Ne? Patates mi?
Ne?
Patates mi?
Hayır patates değil ya. Şey. Sen neredesin?
Ben şu an marketteyim.
Ha, marketten tohum alsana ya. Tohum istiyorum.
Niye?
Bitti.
Tohum Baran. Bu kadar da Minecraft cahil olmaz ya. Kardeş. Kakao çekirdeği olmasın o.
Ben de zaten onu diyorum.
Tohum dedin sen.
Ya, kakao tohumu işte. Yani ne tohumu da anla işte.
Ben
Boş ver Yunus abi ya.
bu kadar cahil olunmaz be. Piston yok burada. Piston nerede?
Piston değil, huni huni. Ha doğru, piston da lazım şey için değil mi?
Piston. Piston yapımı. Google'dan yardım alıyoruz.
Ya Yunus abi ya. Ben hemen yapardım ya. Altına taş koyacaksın, üzerlerine de tahta. Bu kadar.
Kızıltaş yapımı lazım. Bir dakika. Kızıltaş yapımı.
Yunus abi kızıltaş yapılmıyor ki.
Yapılıyor. Meşale ya. Meşale mi? Anladın işte ya.
Meşale mi?
Aynen.
Şey kömür, sonra da blok. Ay şey kömür çubuk.
Baran tamam. Tamam.
Ha o değil, dur. O değilse kızıltaş bloğu altına çubuk işte.
Tamam. <laughs>
<laughs> Efendim?
Yok bir şey.
Aa, kendi altımı kazdım.
Lanet olsun Minecraft, lanet olsun bu şey. Neyse dur. Yunus abi.
Hayır.
Ben evet mi hayır mı diye sormadım ki. Böyle hı böyle hı böyle.
Hop.
<laughs> Ay Yunus abi ya. Bak şimdi bak bak bak.
Arkadaşlar hep Baran beni bozuyor.
Bak şimdi bak şimdi Yunus abi. Hop. Tek atış. Bak şimdi. Hop hop.
Arkadaşlar biz neyle uğraşıyoruz? Ben bir şey demiyorum. Halkımız bilir ya.
Sen kime şekil yapıyorsun? Yunus abi bunlar bize şekil yapıyor.
Baran şey atar mısın?
Aa, creeper'lar var. Yunus abi.
Kırık taş atar mısın? Baran kırık taş atman lazım. Baran kırık taş at.
Dön dön. Ah. Kırık taş mı? Şeyde var chest'te.
Evet. Baran alamam şu anda. Kral
Gel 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 gel.
neydi ya? Çalış.
Oraya gitme. Gel buraya. Gel.
Baran.
Gel. Dur Yunus abi dur. Creeper'ları burada patlattıracağım. Oo, kafa çıktı. İskelet kafası çıktı Yunus abi.
Of ne güzel. Efsane değil mi ya? Biz burada neyle uğraşıyoruz? Şu kadar ben ne yapıyorum?
Ya Yunus abi sen gel yiyorsa buraya gel buraya. Öleceğim öleceğim. Dur dur tamam.
Kim sen mi öleceksin?
Aa, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Kardeş sen bana yardıma gelmiyorsun. Ben de sana gelmeyeceğim. Bana ne?
Dur dur. <laughs> Yunus abi sen şu anda hangi yardımla bahsediyorsun ya?
Gelmiyorum. Gelmiyorum kardeş. Kusura bakma.
Tamamdır. Sıkıntı yok. Yunus abi 3 kalbim var biliyor musun? <laughs> Yunus abi.
Öl Baran.
Yunus abi gördün mü oradaki etleri?
Gördüm.
<laughs>
Yardım et bari şuraları yap. Kardeş. Kardeş ya ne yapıyorsun sen kardeş?
Yunus abi kırıyorum.
Kır kardeşim. Allah düştüm.
Hop hop hop. Yunus abi burayı da kırıyorum.
Kır kardeş şöyle yap sonra.
Etle dövüyorum.
Ay ne kadar kötü bir espri.
Ya Yunus abi onu ben yapsam.
Sen mi yapacaksın al.
Aynen.
Al, tamam.
Ver onu bakayım.
Baran bir yanlış yaparsam artık kafanı kıracağım.
<laughs> Yunus abi.
Ya çabuk geç hadi ya.
Efendim?
Çabuk geç kardeşim benim. Canım kardeşim bak. Hadi kardeşim. Hızlı kardeşim.
Bop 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 bop.
Yetmezse söyle.
Yetmedi. Koysana şuraya. Et. Et. Yunus abi hadi.
Efendim Baran.
Vermeyeceksin mi? O zaman ben burayı odunla kaplıyorum.
Yok yok bekle bekle vereceğim. Vereceğim kardeşim benim. Vereceğim.
Hop.
Bekle bekle. Gel.
Çıktım. Çok kolaydı.
Gel. Verdim gel gel gel. Al şunları.
Neredesin?
Al sana. Su lazım. Kova var mı?
Hop. Kova mı? Yok. Demir var ama.
Tamam sıkıntı değil.
Yunus abi biz yanlış yaptık biliyorsun değil mi?
Hayır. Doğru yaptım. Al işte bak hep senin yüzünden.
Evet yanlış yaptık.
İnsan uyarı, daha yeni mi uyarıyorsun ya?
<laughs>
Kardeş ne yaptın ya? Daha yeni uyarıyorsun.
<laughs> Ya Yunus abi ya. Ne komik anlar ya.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, kırma kırma kırma. Sadece şu altı kırsan yeter. Değil mi? Altı kırsan daha mantıklıydı. Öyle mi? Yok yok kırma.
Ya Yunus abi üzerlerini kırsana. Ben senin ne dediğini anladım. Bak kırmıyorsun, ayıp ediyorsun.
Sağ ol.
Sen o taşları kır, taşları, taşları.
Sen yorulma dur. Tüm yükü sana vermeyelim.
Ya dur Yunus abi, ben şurayı kırıyorum. Of ya, önüme geçme Yunus abi.
Ya Baran önüme geçme.
<laughs> Ya Yunus abi sen var ya sen. Ayıp ediyorsun. Ya şu PvP açsan ne efsi olur ya.
Baran PvP neden açmıyorum biliyor musun?
Neden?
Hep senin yüzünden.
Ha, Yunus abi ne oldu? Benim PvP'mden korktun mu?
Arkadaşlar defa Skyblock'un serilerinde galiba itemler gidiyormuş galiba ölünce.
Yani öldüreyim seni.
Baran beni gitti lavın içine attı. Hatırlıyorsun değil mi Baran?
Aynen ya, efsoydu.
<laughs> Sanmıyorum ya, ben bir şey demiyorum ya.
<laughs>
Ben ne diyeyim?
Demeyeceksin tabii Yunus abi. Karşında pro var.
Ayıp beni attı ya.
Yunus abi şey ben neydim? Ben çok proydum. Neydi proydum ben?
Neyde Pro'ydun harbi?
Yunus abi bana bir tane şey versene, piston.
Hatırlamıyorum. Piston mu? Piston yok ki.
Bir tane lazım.
Şalter yapımı.
Shelter.
Şalter.
Shelter. Shelter, shelter. Dur ben hemen blok alıp geleyim ya. Ya şunlar ne geziyor ya bende. Tabii öldürürüm ya. Bu ne ya? Al Yunus abi, çöplerini bana atma. Aslında bunlar çöp değil ya. Yunus abi biz bir tane ev yapsak mı ya? Chest odası yapacağız daha. Buraya da eşya atmış Yunus abi, sen ne yapıyorsun ya?
Ya bir dakika, lag mı var Baran?
Hayır, lag yok.
Aynen şu an lag yok. Güzel, sevindim. Şaka yaptım.
Üf, tamam Yunus abi. Ben sende lag var zannettim bak. Ayıp. Ayıp. Ayıp Yunus abi.
Arkadaşlar hep Baran
Hep benim yüzümden mi?
bana Skype'te var ya arkadaşlar, bir hakaretler ediyor. Görmeniz lazım.
Yunus abi lütfen.
Aa, niye lütfen? Arkadaşlar görüyorsunuz. Uyarıyor beni.
Ya Yunus abi sen ne diyorsun ya? Bak Yunus abi o konulara girmeyelim.
Harbiden ne diyorum?
Lütfen. Ben bu arada tamamladım yanı. Ay Yunus abi bak ya. Şöyle ileri yaptım. Oo, Yunus abi baksana yeni oyuncağım.
Şal.
Yunus abi bak yeni oyuncağım. Bak ileri geri yapabiliyorum. Oyun kolu Yunus abi. <laughs> Allah. <laughs> Bu ne ya, dur. Hop. Yunus abi sesin gidiyor. Geliyor sonra.
Baran.
Yunus abi.
Baran.
Efendim. Efendim Yunus abi. Hey Yunus abi efendim diyorum. Alo. Alo Yunus abi. Alo Yunus abi sesim geliyor mu?
Evet. Lag var.
Heh tamam bayağı iyi. Yunus abi. Evet Yunus abinin sesi gidiyor bayağı iyi. Evet Yunus abi burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmekteyiz.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Yunus abi bay bay diyeceksin mi?
Bay bay.
Evet bay bay. Ya Yunus abi ya hemen şunu bitirelim. İkinci bölüme üçüncü bölüme geçelim tamam. Sen de bayağı bir laf var efendim.
Baran. Lag var. Hep senin yüzünden ya.
Ya Yunus abi benim yüzümden değil bu bir. O bak şimdi ah, ne oldu ne oldu?
2. Of.
Gel buraya gel.
Of. Of.
Sen buraya nasıl gelirsin? Yunus abi neredesin?
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh, efendim.
Evet, dünyadayım. Of.
Yunus abi sen neredesin ya?
Bana oyundan atıyor beni. Kendimi internet Explorer gibi.
Nasıl? Ya Yunus abi şu anda videodayız. Videodan çıkmadım bunu bil Yunus abi. Alo Yunus abi sesim geliyor mu?
Pardon, pardon ya.
Evet arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bunda gerçekten çıkıyorum Yunus abi. Evet kakao farmımız böyle oldu. Bence çok güzel bir kakao farmı oldu ve 24 dakika.
İşte var.
Efendim Yunus abi. Evet.
Şu an lag yok yani.
Efendim şu anda? Evet Yunus abinin sesi gitti. Bu çok güzel oldu. Evet bir videomuzun daha sonuna gelmek İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve buradan benim Facebook, Instagram ve Twitter hesabımdan beni lütfen takip etmeyi unutmayın. Biz şunu şöyle alalım. Evet bir videomuzun daha sonuna gelmekteyiz. Like atmayı, abone olduktan sonra yanında bir zil çıkacak ve o zile tıklamayı unutmayın. Ve o zile tıkladıktan sonra bildirimleri açmış olacaksınız ve bildirimleri açtığınızda da videolarımdan haberdar olacaksınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Yunus abi bay bay demeyeceğim ben. Bak Yunus abi gerçekten bay bay.
Bay bay.